Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Urf'ta Fizz oynuyoruz. Fizz'le başladığımız zaman bence beş top yapmamamız lazım ki onlar da Bard ve Blitzcrank olduğu için her türlü ilk fight onlarda üstün çıkar. Bak Pyke falan S S diyor ama olmaz. Orası yüzde yüz loss yani. Hele ki Fizz'le zaten en başta sadece takla atarak hiçbir şey yapamayız. Boşuna adamların yeteneğini doşlar, hasar vuramayız. Hasar vermeye gitsek ölmüş oluruz ama orası da çok kaşınıyor. Oraya bir yaklaşalım bak. Dedim bu adam loss dedim, anında öldü. Yani burada senelerin tecrübesi konuşuyor. Boşu boşuna orada ölecekler. Bakalım biz de gidelim. İşte bir ekmek çıkmayacak bize ama öyle bir gidelim bakalım ortalığı karıştırmaya. Bu adamlar beni henüz görmedi sanırım. Görmüş mü? Görmemiş. Evet, alalım. Ben ölmek istemiyorum. Şöyle sürünelim bakalım. Aynı işkenceyi ben de çekiyorum şu an. İlla bu pota basacağım. O adam güzel atladı ama ben geç kalmadım. Ben erken atlasam yok yani. W açık olmadığı için oto vuruş da olmayacak. Boşuna flame yapıyor. Bu çocuğu direkt öteliyorum. Biz bildiğimizi yapıyoruz yani. Olmayacak işlere zorlamanın manası yok. Yapacak bir şey yoktu ya. İki değilim ki. İki olsam ben ne diyeceğim, bir şeyler bir şeyler. Ama dur bakayım. Bu zaman kaybı mı? Ya alalım ya. Madem başladık. Bir tık sanki bu zaman kaybı gibi oldu. Beni geriye düşürecek mi X P olarak? Böyle bir alalım. Ya. Vlad burada bizi tokatlayacak büyük ihtimalle. Sürekli kan çekecek bizden. E M, E M gelmesi lazım ama. Yok, yapacak bir şeyim yoktu. Burada kule o kan havuzuna gittiğinde onu bıraktığı için, bir de benim E çok geç geldiği için çok hasar yemiş oldum oraya kadar. Ondan sonrasında da kule zaten vurmuyordu. Mecburen bu olacaktı. Buradan geçmek hata oldu. Ee, şunu alalım. Biraz mobillik kazanmak istiyorum. İleri atlaşaymışız bak.
Yetişmemiz lazım. Güzel. Bu tarafa dönmesi benim için daha iyi oldu. En azından Q'yu attığımda daha hızlı çıkmış oldum. Bu kadar düşünemeyen bir oyuncu olduğunu anlamış olduk. Yani bu baştaki üstünlüğü çok da mühim değil. Buradan bunu anlamış oluyoruz. Queen topta, Bard aşağıda. Geliyor bu arada. Bu sefer hiç zorlamayalım. Takastan her türlü üstün çıkar. Şunu alamadık. Oho, adam taklayı bile atamadım. O Q'sunu hesap edemedim. Daha hızlı geliyormuş. Ya, milimlik saniye farkla. P C ile M F topta. Queen geldi. Evet. Harika. Hayaletini de bastı.
Bunu bana görmek ister misin?
Base'ini attı adam. Hiç zorlamayacağım. Az önce onu yaşadık. Oho, bu adam altı oldu. Sıkıntı işte. Pasifi de doldu. En azından sadece Q'sunu vurmuş oldu bize ama kule vursun artık. Ha şöyle ya. Ben buna ulti atsam da her türlü. Hayır ya. Benim hatam. Ultiyi kaçırmamalıydım. W'sunu kullandırttım ama ultiyi kaçırdım sonrasında. Anca beraber. Ee, geldi. Güzel. En azından burada biraz toparlamış olduk gibi. En azından bir tık daha uzaklardan dürtebileceğiz şimdi. Ufak ufak da olsa. Farmı da hiç kaçırmadan gelmiş olduk. Çok güzel oldu bu bizim için. Şöyle hasar yemeden geri dönelim. Topa bir gidelim. Orada hareketlilik var. Oradan bize ekmek çıkar gibi. Geliyorum Fiora. Arkaya dolanıyorum. Sanki bir tık düz mü gelseydim? Sanki bir tık düz gelseydim daha iyiydi.
Güzel, buradan shutdown'u da aldık. Adamların hızını bir tık kesmiş olduk. Fiora buraya geldi. Şimdi bunu mu fitleyecek? Yapmasaydı iyiydi. Vlad, Vlad. Güzel dürttük ve çıktık. Kanattığımız için şimdi adam bundan her türlü onu kullanacak. Ah be, ah be. Bunun E'sinden Daraktar vardı bize ya. Karasatı da olmamasına rağmen Daraktar dedim bu arada. Tahsildarıyla aldı. yüzde beşin altına mı iniyordu? Evet, yüzde beşin altına inince direkt sildi bizi oyundan. Yine şurada hatam, E'yi erken atmış oldum ama kuleden hasar yiyeceğim için E'yi mecburen erken atmak durumunda kaldım orada. Biraz fazla agresif oynadım ama sıkıntı yok. Almit. Fiora'ya Fiora, Fiora. Bu adama gidemiyoruz. Gelmeye çalışıyorum oraya ama Bard Bard beni bırakmıyor ki ya. Bard bir salmadı. Üf, bir ufaktan bir hasar. Hiçbir faydası olmayacak bir hasar ama buradan zor. Gerçekten zor. Güzel oldu. Güzel. Takımın gelmesi iyi oldu yani. Her şeyi tek başıma yapamam. Totem zaten vardı ama. Hmm.
Bunun W'su, onun W'su var. Yani ultilerimi her türlü dodge'layabiliyorlar. O sıkıntı. Bard'ın ultisi tamamen zaten birçok kişiyi counterlayabiliyor. Adam ikinci ultiyi de attı. Ah. Aldık buradan. Aldım aldım aldım. Bunu da aldım. Güzel. Bayağı toparladık. Nice maç. Böyle maçlar olsun. Güzel oluyor böylesi. Temiz. Bunu da kesmiş olduk. Kennen'ın sersemletmesi bize orada çok güzel yaradı. Bard da ölmüş oldu. Bir saniye ultim gelecek. Bunu bir daha alırız. Hadi bakalım, şurada durayım. Gelmiyor. Gelirse ölür. Geliyor. Ultiyi kaçırdık. Gidelim. Neredeyse full build oldum ya. Evet. Fight var yine. Bard yalnız. Şuradan arkadan arkadan bakayım. Görmeden bir ulti tuttu. Çok da güzel. Önce şunu bir alalım buradan. İşte bu item bunun için çok önemli. Büyük ihtimalle bunu ihtişamlı olarak önermiyor bile Fizz'e. Evet ama Riot bazı şeyleri bilmiyor bizim gibi maalesef ki. Orada harita bozukmuş. Şu an onu şöyle yapıp düzeltmem lazım. Şimdi düzelir. İşte az önceki dediğim olay buydu. Ben onun yolundan gitmem ki. Ben kendi yolumu açarım. Kuleden de hasarımızı yemeden geçtik tertemiz. Gelene adama direkt dalmak isterdim ama ultim olmadığı için biraz bekleyeceğim. Fazla beklemeden. Tam da M F'yi tuttuk ama çıkmamız lazım. Önü çok doldu adamın. Adam bana var ya bilendi bilendi. O B C şu an bana öyle bir bilenmiş halde ki. Oraya dalmak istiyorum ama sıçram yok ya. Sıçra olsaydı o adamı alırdım. Keserdim sonra çıkardım. Tertemiz.
Hmm. Wukong'un ölmesi gerekirdi ya. Oradaki hasarımla nasıl ölmedi onu anlayamadım. Bard gelmiş. M gelecek. Üstüne oynayalım. Güzel. Çok iyi. Python'u da alırsın. Güzel. Adam en azından garantiye almak için kaçmasın diye kendimi yem gibi attım. Ölmeyeceğimi biliyordum tabii ki de. Yani Fizz'de bunları yapmanız lazım. O kadar geriden başladığımız oyunu bu şekilde öne alabiliyoruz. Hem canımız az hem de itemimizi bir alalım. Bunu mu alsam şu mu? Ee, çok kararsızım bu konuda. Bunu alayım. Geldim hemen okyanusa. Bir noktadan sonra ejderler çok önemli hale geliyor. Urf maçı da olsa her ne kadar ejderler önemli. Kim geliyor? Vlad gelmiş. Burada da bir operasyon. Aa ben burada ben yanlış yaptım ya. E'si çıkar da patlatır sandım ama nerede o? Hayır. Bu adam sürekli W atıyor ya. O W sayesinde o da öldü, ben de öldüm. Yapacak bir şey yok. O bot lost gibi görünüyor ama ben yine bir yakına geleyim. Pyke'ın yardım etmesi lazım. Aha. İşte tuttu ama. Tamam, bunu sildik. Geliyorum, geliyorum. Geleceğim, geleceğim. Bu adam bana sıkıntı ya. Hayır, hayır, hayır. Heh, işte az önce midde olmayan olay buydu başlarda yani. Az önce dediğim bayağı önceki zamanda. Bak oradan sıçra atarsa eğer oynarım lan ben buna. Göremiyorum ki bak. Adamın W'su geldi.
W erken attığı için tam çıkarken balığıma yem olmuş oldu. Ama Canon geldi ya. Canon gelmese yine alacaktım da. Olsun, sıkıntı yok. Nasıl olsa biz takım oyunu oynuyoruz. Adaletsizlik gibi olmasının için bir garip oldu benim de ama. Maalesef ki bu oyun takımla oynanan bir oyun. Burası kötü. Oo. Kötü oldu. M F hayal neydi o? Koruyucu melek almış. Onu iki defa kesmemiz gerekecek. Burası sıkıntı. Orayı görüyorlar bu arada. Görüş yok muymuş? Anlayamadım. Sıçra. Red'e dön. Buraya gelir misin Bart? Bart bir geri... Ya. Vahiy mi geliyor? Bu aşağı yürürken bir anda yukarıya yürü diye sana vahiy mi geliyor orada? Ne oluyor? Ben anlamıyorum. Vardı bir yok edelim. Bu ne kadar uzun sürüyormuş ya. Bu bu kadar uzun sürüyor muydu ben? Ultimizi de yedirdik. Aynısı. Adam canını fullledi ya. O adamı bırakma. Adam dışarıda canını fullüyor. Böyle bir şey mi var? Adam orada nasıl ya? Orası içerisi mi Allah aşkına? Orası içeri değil ki ya. Neyse, e, güzel maçtı. Bir de hasarımıza bakalım. Evet, hasarda elli altı K hasar vurmuşuz. Rakibin en çok vuranı Vlad otuz üç K vurmuş. Bu maçta böyleydi arkadaşlar. Urf'ta Fizz böyle oynanıyor. Kendinize iyi bakın. Kanala abone olmayı unutmayın. Bay bay.